Baktım ki piyasada 1 milyon takı tokacı var. Baktım ki piyasada 1 milyonuncu dönerci var. 1 milyonuncu pet shopçu var. Herkes birbirini kopyalıyor. Baktım ki piyasada YouTuber'cılar, influencer'lar, dilim dönmüyor ya, stand-up'cılar var. Dedim ya herkes birbirini takip ediyorsa ben de ucundan kenarından tutayım dedim. Hem kel hem gözlüklüyüm ben. Bu ismi bir kenara not alın lütfen. İlkokul çağlarında çantam bir parça eskiydi. Bakın eski çantanın bir çocuğun hayatındaki, tahsil hayatındaki daha doğrusu önemi size anlatmaya çalışacağım. Eski çantayla okula gitmek istemedim. Hatta protesto yaptım kendimce. Bu çanta eskidi, gitmek istemiyorum dedim. Neler yaptım evde bir görseniz. Elime gelecek, elinde o çocukluk çağında konuşmadım, surat yaptım, trip yaptım, elimden geldi yani okula gitmek istemiyorum dedim. En sonunda bütün protestolarıma, bütün yaptığım işte bu direnmelerin karşılığını aldım ve kırmızı bir çanta aldım. Kırmızı bir çantayı bana aldılar. Bakın düşünebiliyor musunuz? Genelde o zamanlar sene kaç, yaşım da meydana çıkacak. 70'li yıllar, kırmızı çantam var, böyle sallaya sallaya gidiyorum. Genelde çanta renkleri o zaman, şu anda öyle ya, hep böyle mat renkler, siyah renkler. Ama kırmızı çanta öyle mi? Belki bir kilometre öteden gözüküyor. O kırmızı çantayla ilkokulda bile kız arkadaşlarım olmaya başladı. Ya dedim nasıl bir çantaymış bu? Bir okula gitmek istiyorum. Bir efendim bir okuma azmi belirdi bende. Bir okuyayım, bir okuyayım, bir okuyayım böyle. Çantamı göstereceğim ya insanlara. Çantanın içine defterlerimi, kalemlerimi bir güzel dizdim. Bir hevesle gidiyorum. Ya bir çocuğun okula gitmesindeki şu kırmızı çantanın yaptıklarına bakar mısın? Eski çanta. Nerede kırmızı çantalı? Ben nerede? Çok fark ediyor. Size söyleyeyim. Yani o devirlerde diyeyim en azından. Sonra devir değişti, devran döndü. Biz lise çağlarına doğru, efendim şöyle ergenlik çağlarımıza doğru evrildik ve bu çantadan devam ediyorum mesela. Bir tane hanımefendi vardı. O devirde böyle cep telefonu yok. O devirde işte neredeyse bu hani böyle kuş atıyorlar ya, pır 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 kuş geliyor böyle açıp bakıyor. Merhaba işte ben Üsküdar'da bekliyorum falan yazısından bir tık sonrası gibi Bizim devrimizde şey yok. Cep telefonu yok. Mesajlaşma yok. Yani kızın yanına gideceksin ve kızlar öyle bir hızlı yürüyor ki Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle hızlı hızlı yetişeceksin abi. O devirlerde de bir parça herhalde kiloluydum diye hatırlıyorum. Ve diyeceksin ki durduracaksın. İşte ben sizinle arkadaş olmak istiyorum. Tek bu bir cümle. Sizinle arkadaş olabilir miyiz? Kabul etti etti. Etmedi karaları bağladı. Şimdi ben de işlerinden Ceylan'ın avını böyle seçmesi gibi, pardon, Ceylan mı dedim size? O ceylan, ben kaplan. Kaplanın ceylanı seçmesi gibi böyle bekliyorum. Şimdi mesela sağda solda görmüştürsünüz belgesellerin haricinde kediler böyle kuşları yakalamak için böyle siner ya. İşlerinden seçiyorsun abi. Ceylanları seçiyoruz. Benim seçtiğim ceylanın kolunda bir çanta var. Piknik sepetinden hallice. Almanya kökenli, Almanca bir kızımız herhalde. Öyle anımsıyorum ben. Seneler seneler evvel. Efendim. 80'li yılların sonları diyorum bakın. Koştum koştum koştum. Efendim ya çantanızı çok beğendim demiyorum da. Arkadaş olabilir miyiz dedim. O topu tacı attı. Bir düşüneyim ben dedi. Böyle kızlar da var abi, hemen karar vermiyor. Bir düşüneyim diyor. Hani in misin, cin misin? Param var mı, pulum var mı? Bak benim piknik çantam var. Ben Almancı kökenliyim demek istiyor. Demiyor da o anlama geliyor. Ben de elimden geldiğince şöyle bir kendi kendime şöyle bir nazlanır gibi yaptım. Peki dedim böyle. Peki ben bekleyeceğim sizden güzel haberleri falan dedim. Ayrıldım. Demem o ki bütün çantalardan farklı bir piknik çantası bile olması, sepet şeklinde bile olması beni o kıza yaklaştırdı. Hayatta öyle. Yani sizin ne yapmanız lazım? Diğer insanlardan ayrılmanız lazım. Nereye bağlayacağım konuyu? Satış pazarlamaya bağlayacağım. Satış pazarlamacılarda her zaman diğer mesleklerdeki çok fark etmiyor ama satış pazarlamada çok fark ediyor. İnsanlara kendinizi kanıtlamak için özellikle farklı giyinmeniz, farklı konuşmanız lazım. Yani sizi anımsaması lazım. Çünkü her şey artık dijital ortamda. Satış pazarlamacının hal ve hareketleriyle, kılığıyla, kıyafetiyle, oturmasıyla, konuşmasıyla kendini anımsatması için farklı giyinmesi, farklı konuşması lazım. Evet, bugün.